Yaz aylarında milyonlarca tatilci Ege ve Akdeniz'e akın ediyor. Ancak son yıllarda tarım turizmi de dikkat çekiyor. Sıradan tarlalar ekilen lavantalarla eşsiz görüntülere sahne olurken tatilciler hem günübirlik turlara katılabiliyor hem de mor tarlalarda gezip bol bol fotoğraf çektirebiliyor.
Artık rota tarım turizmine döndü. Lavanta tarlaları mora büründü. Gezenler lavantaların kokusuyla büyülenirken hasat da yapabiliyor.
Birçok yerden, İstanbul'dan özellikle ziyaretçilerimiz geliyor.
Deniz, kum, güneş turizminden sonra artık yeni moda tarım turizmi. Kırklareli'nin Vize ilçesindeki tarlalarda lavantalarla doldu taştı.
Burası Türker ailesinin muhteşem bir lavanta tarlası. Ee, çok güzel bir koku var. Süper, ne güzel.
O tarlanın çok özel bir hikayesi var.
otuz beş yılını macurlarına veriyor.
Atatürk'ün evet, Atatürk'ün bize e, Bulgaristan'dan dedelerimin geldiği zaman verdiği bir tarla. E, üç buçuk dönüm bir yer burası.
Bölgede her yer rengarenk. Lavanta tarlaları çevre illerden gelen tatilcilerin uğrak noktası.
Kırklareli Vize'de küçük yayladayız. Mis gibi rüzgar esiyor ve lavanta kokuları geliyor. İkinci lavanta bahçesine geldik.
Buradaki tarlalar da atıl durumda. Bizim tarlamız da o şekildeydi. Biz de bu atıl tarlayı değerlendirmek için iki bin on dokuz yılında eşimle beraber burayı lavanta ektik.
Türkiye'nin her yerinden gruplar geliyor. Lavanta yağından sabununa kadar, e, parfümüne kadar tek kelimeyle harika.
Tatilciler tarlalarda kartpostalları aratmayan fotoğraflar çekiyor.
Ee, bizim lavantalarımız angustifolia türü lavantalar. Ee, uykusuzluğa iyi geliyor, sivrisinek ısırıklarına iyi geliyor.
Ve hala tatil planı yapmayanlara da çağrıları var.
Yurt dışına vize alamıyorsanız vizeye gelin, burada <laughs> ücretsiz, vizesiz bile <laughs> burayı bahçelerimize vizesiz alıyoruz.
Kanal D Haber'in sonuna geldik. Bizden hemen sonra Kuzeyinoğlu Volkan Konak ekrana gelecek. Sakın kaçırmayın. Yeniden görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Kanal D Haber'de kalın. İyi akşamlar.